Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kılıç Simülatörü oynayacağız. Ve burada en güzel kılıcı yapmaya çalışıyoruz. Şu anda daha çubuk, ağaç çubuğundayım. Ağaç dalı. Lan nelermiş bakalım. Oo, kılıç. Kılıç aldım. Ha, parayla almış. Yapamıyorum çünkü tamam <laughs> o kadar değil. 150 Robux. 150 Robux diyorum ya, tövbe estağfurullah, para. 150 lira TL. 150 istiyor bana. Tamam, yapacağım. Şu anda böyle yapayım bakalım. Auto. Tamam. Bayağı iyi diyorum. Bir kızım. Ha, bunları öldürecekmişim. Böyle para alıyorum. Anladım. Tamam, şu an bayağı güzel bir para aldım ve pet açabilirim artık. Ve bakalım. Güzelliği açalım bakalım, bir tane ne çıkacak. Ortak çıktı, tamam. Efsanevi beklemiyordum. Epik bekliyordum. <laughs> Arkadaşlar Roblox'u biliyor musunuz bilmiyorum ama Ertuğrul var ya, Ertuğrul. Valla her zaman şansı oluyor Ertuğrul'un. Ben de Roblox diye bir hayranıyım yani desem. 199 Robux mu? Fazla Robux'muş. Kılıç. Tamam, tahta kılıcı almış. Hop, etkinliği ne ya? Yok. Bu nedir? Anlamadım, neyse. Herhalde bir hediye falan. Bir dakika, peti. Pet zaten takılı ki. Acaba oyun Rebirth şimdi atabiliyor muyum bilmiyorum. Bu ne? Koş. Ha, anladım, tam. Şaka yaptım o zaman. Galiba onlar Robux'lu şey. Böyle şeyler falan arkadaşlar.
Çok değişik şeyler var. Evet. Neyse. Ha evet, hediye buradan geliyormuş. Çarklar mı? Keşke bir çark da olsaydı. Bir dakika, varmış. Evet var. Tamam, burada günlük hediye var. Talep edin. Talep et. Talep et. Talep talep talep. Ben de neden her zaman Robux'lu şeyler tutuluyorsam sana çok Robux'um varmış gibi. Ah, ah. <laughs> Çok terledim ya. Arkadaşlar birazdan geleceğim. Bir dakika. Ah, geldim. Arkadaşlar terlemişim de terimi sildim. Bir dakika ya. Yine oyun bug'a girdi. Şöyle yapıp çıkarsam. Ha, tamam. Böyle ne istiyor bizden? Ne istiyor bizden? Herhalde bizden bunları dövmemizi istiyor. Bu arada şu an boşuna vurduğumu biliyorsun tabii. Aa, goblinleri vuruyorum bu sefer. Abi goblin de bayağı zormuş ama. 350 canı var. Tamam. Tamam. Diğer goblini öldürelim. Evet, diğer goblini de öldürdük. 728 paramız var be. Buradan şu an ne alabilirim? Pet açacağım bir tane. Pet açacağım da petler buradan. Sadece bundan mı açabiliyorum yani? Çok kötü. Sadece bundan açabilmem çok kötü ya. Oo, sümüklü çıktı. Ne alaka ya? Neden sümüklü çıktığını bilmiyorum ama güzel bir tane bir şeymiş, tamam. Petmiş. 1.4 veriyor. Çok da bir şey vermiyor aslında ama. Ertuğrul'a çıkan 1 milyon, benimki ise 1.4. <laughs> Ay. Arkadaşlar lütfen bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Ha bir dakika. Şey istiyor. 2K istiyormuş. Ben farkında değilim. Bunlar benden zaten var galiba. Ama şunlar için bayağı bir şey istiyor. Bunu zaten açamam bile. 13K istiyor zaten, o gizemli bir şeymiş herhalde. Ama beni açmam için bayağı bir goblin öldürmem gerekiyor. Goblinler nerede ki? Ben en son nerede öldürmüştüm goblinleri? Şuradaymış. Koş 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 koş. İkinci dünya var mı acaba? Var. Evet. Dünya 2 diyor çünkü. AFK da dünya 2'de. Patron. Aa evet, yıkık orman. 25.000 tane şey istiyor. Para. Tamam, bu da gitti. Bu da gitti. Ve sana gittin. <laughs> Bir dakika, bir şey bakacağım şu an. Kılıçlara bakalım bir. 2K istiyor benim. Yok, alamıyorum. Şunları bir öldürelim ilk başta. Goblin kardeş gider misin? Goblin'i öldürdük. Burada bir sürü goblin var. Öl goblin kardeş. Aa, orada bir şey var. Çark var. Çark. Çevirebiliyor muyum bir dakika? Şimdi çark çevirebiliyor muyum diye bakacağım da. Herhalde çevirebiliyorum. Çevirebiliyor muyum ya? Acaba çevirebiliyor muyum? Hiç bilmiyorum. Neyse. Herhalde çevirebiliyorum ya da hiç bilmiyorum. Aa, bunlar varmış. Bunlar varmış. 15 mantar alalım bir de. Oyun bug'a girdi. Neyse. Tamam, paralar geldi. 1000 tane para. 3 tane yumurta. Hem de aynı anda. Aynı anda ikisi de aynı çıktı. Çok da bir şey ver. Güzel bir şey ver. Lütfen bak. Lütfen bak. Benim için güzel bir şey ver. Hadi. Hadi bak. Kaç veriyor? 15 kat güç mü? Yok artık. 15 kat güç veriyor arkadaşlar. 15 kat güç yani sandığınızdan bayağı pahalı.
Ne oluyor ya? Ben neye tıklıyorum? Bir şeye tıklamıyorum ki ben. Neden şey yapıyorsun? Hani koyup tamam. Pardon ya. <laughs> İşte böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Aa, oyun çok sinir bozucu arkadaşlar. Ya ben nereye tıklıyorum? <laughs> Kendi kendine yani bir şey, bir pete bile bassam buraya götürüyor. Nereye? Tamam o zaman hiçbir şey size basacağım. Bastım gitti. Aa, oyun bug'ı arkadaşlar. Herhalde oyun bug'a girdi. Neyse illa buna katlanacağız diye bir şey varmış. Tamam, şu an bayağı güç alacağım yani. Bir goblinden bayağı güç almak. Yok. Çok da bir şey almadım aslında ama. Neyse ama goblinler Ronaldo şu an tek atıyor gibi bir şey atıyorum yani arkadaşlar. Evet. Şu an bir şey bakmam tamam. Şu an şunu açabiliyorum. Şu an şuradan bunu açabiliyorum. İşlem diyelim ve açtım kılıcı. Diğer için 13K istiyor. Hemen yaparız baby. Bizim için çocuk oyuncağı ne derse. Zaten goblinlere tek atmakla bulunuyorum. Her birine tek atıyorum yani. Şöyle ya sadece yanından geçiyorum. Tek atıyorum yani anladığınız kadar. Ben neden olduğunu anladım. Petlerde şuradan taksam. Ha, ben buraya geliyormuşum o yüzden. Ben de neden diyorum. Şimdi anladım. Açamıyorum. Bir dakika ya. Buradan ne diyor? Ben en kötüsünü mü çıkarmışım cidden? 60'ı olanı mı? Yani daha hatta bunu bile çıkarmamışım yani. En kötüsünü çıkartmışım. Bir dakika, bu neden şey oldu ki? Neyse. Talep edin, talep edin. Ve buradan bir tane evcil hayvan çıktı. Böyle bir değişik bir evcil hayvan. 14 kat güç veriyor. Aslında hiç gereksiz yani. Gereksiz, gerek yok. Çünkü bizim daha güçlü olan 15 kat var. O yüzden takmayacağım o peti. Acaba dünyaya geçebiliyor muyum desem yalan olur. Ben o zaman 25K güç biriktireyim ya. Evet, güç yapalım 25K abi. Ne yumurtası kazandın? Giborg yumurtasını mı? Harbiden kazanmışım. Ne çıktı? Güzel bir şey çıksın. Aynısı çıktı. Hiç gerek yok ya. Neden çıktı ki aynısı?
Goblinler gelin buraya, size tek atacağım. Arkadaşlar tekrardan biterim size.
Çünkü çok oynuyorum.
Şu an goblinleri bayağı bas bayağı tek atıyorum. Ve 9K şey var. 6 öldürme yapmışım ben. Şu ana kadar bayağı bir öldürme oldu bence. 3, 4, koş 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 koş, 5, 6, 7, 8, 9, 9 öldürme. 10 öldürme. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, koş koş, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, koş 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 koş, 48, koş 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 koş, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 54 yaptım ya. 55, 56, 57, 58, 59, 60 ve 62 ne yaptım ya? 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, ondan sonra 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Evet, 100 öldürme yaptım. Yeter bence. Hatta 101 öldürme oldu. Bence yeter yani. Evet, tam tamına 101 öldürme yaptım yani. Abi 101 öldürme nedir ya? 27K para oldu yani. 101 öldürmede 27K para alırsınız. Ah. Arkadaşlar. 101 öldürme yani. İnanamazsınız. 101 öldürme. Koş koş koş. Diğer dünyaya. Ah. Bakalım diğer dünyada bizi neler bekliyormuş arkadaşlar. Diğer dünya yıkık orman. Bakalım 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 bakalım. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Uy, uy, uy. Basıyorum ve bastım ve aldım. Şu an 2K param kaldı. Zor durdum. Evet arkadaşlar, tekrardan şu an buraya gelmiş. Tamam. Şu anda hayaletlerimi öldüreceğim. Hayaletler 18K gücü var ama benim gücüme hala dayanamıyorlar. Hayaletler arkadaşlar ölmez bir şey ya. Bir de kolay yani. O derece. Vurdum gitti zaten, canını 17 yapmışım. Bir dakika, bu neymiş? Tamam, şeydi doğru. Neyse yapıyorum. Şu an bunu bile aldım yani. Oo, 35 nara oldu. Ben diğerlerinde goblininde Oha. Store'a bakalım. Ben diğerinde Goblin'de çok şeydi ya. Tamam, şu an yıpranmış çekiç kılıcını aldım ama şu an hiç önemli değil bunlar. Çünkü daha fazlası var. Peki bunu görmüş müydünüz? Bu da özel bir de yani. Yıkık ormanın da varmış. Bunun için 45K tamam. Baby Friends kardeş. Bir dakika, auto'yu aç, tamam. Baby Friends. Çok kolay yani. Yaptım bile. Bitti bile, bitti bitti. 45K'ya bunu da alıyoruz. Ah bir dakika ya, çok yakınlaştırmışım. Evet arkadaşlar, buradan bu kadar olsun bence. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp bu arada abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Bay bay.